İyiyim, iyiyim ya.
Anne karnından başlayan bir süreci doğumda ve doğumdan sonra bebeklik, çocukluk, evliliğine geldiği dönem, ondan sonra ileriki dönemlerde ve en son zamanına kadar takip eden bir tıp disiplini, bir uzmanlık alanı. Biz bebekler doğduğu günden itibaren topuk kanı alarak tarama yapıyoruz. İşitme tarama testi, görme testi, ileriki zamanda bağışıklık sistemleri, bu gibi hizmetleri veriyoruz. Aynı zamanda 50 yaş üstündeki kadın ve erkeklerde kolorektal kanser tarama testini yapmaktayız. Mamografi testlerini yapılmakta. Aynı zamanda rahim ağzı kanseri testleri yapılmakta. Bunların süreleri olarak 40 ile 69 yaş arasında mamografi testlerini yapmaktayız. 30 ile 65 yaş arasında rahim ağzı kanseri testini yapmaktayız. 50 ile 70 yaş arasındaki kadın ve erkek nüfusumuza ise kolorektal kanser testlerini yapmaktayız. Bu gibi hizmetlerimiz devam ediyor. Aynı zamanda bağışıklama konusunda yeni doğan döneminden Covid döneminde yaşadığımız gibi bağışıklama hizmetlerini tüm yaş gruplarına gerektiği zamanlarda gerek grip aşısı olsun, gerek hepatit olsun ve diğer bulaşıcı hastalıklar konusunda hizmetlerimiz devam etmektedir. Özellikle hipertansiyon, şeker hastalığı gibi, obezite gibi takip edilmesi gereken kardiyovasküler hastalıkların takiplerini yapmaktayız. Halkımızda maalesef bir kesim, benim hizmet verdiğim grup değil ama bir kesimde sadece aile hekimliğini reçete yazdırmak RPT yaptırmak için kullanılıyor. Aslında biz tüm vatandaşlarımıza hem teşhis hem tedavi hem kanser tarama hem diğer öncelikle tanı koyma amaçlı yapılan işlemlerde yardımcı olmaktayız. Vatandaşlarımız ikinci basamak özel hastane ve de üniversite hastanesine gitmeden önce aile hekimliklerine uğradıkları zaman teşhis ve tedavilerinde gerekli özeni gösterdiğimizden dolayı ve aile hekimliğinin asıl amacı aileyi tanıdığımızdan dolayı takiplerini devamlı yapabildiğimiz için gerekli müdahaleleri ve gerekli tanı ve tedavilerini yapmaktayız.
Sağlık ocağı geliyor, aile hekime geliyoruz. Eğer biz hastanelik bir durumumuz varsa bizi hastaneye sevk ediyorlar. Hastane bir durumu yoksa burada gereken müdahaleyle zaten onlar yapıyorlar. Biz memnunuz aile hekiminden.
152 89. Heyecan.
Biraz yüksek.
Saniye.